Burası Zonguldak'ın Ereğli ilçesine bağlı Kayalıdere Şelaleleri. Karadeniz ormanlarının içindeki bu saklı vadi yalnızca doğal güzelliğiyle değil, taşıdığı jeolojik geçmişle de büyülüyor. Şelaleler bölgesi Ereğli merkezine yaklaşık otuz üç kilometre uzaklıkta. Yaklaşık bir nokta üç kilometrelik yürüyüş rotası boyunca yemyeşil ağaçlar, orman gülleri, eğrelti otları ve serin sular size eşlik ediyor. Ama Kayalıdere'yi asıl özel kılan vadiden akan suyun içinden geçtiği kayalar. Çünkü bu kayalar yaklaşık yetmiş ila doksan milyon yıl önce patlayan volkanlardan geriye kalan lav sütunları. Bu sütunlar düzgün prizmatik şekilleriyle sanki insan eliyle oyulmuş gibi görünse de tamamen doğaldır. Peki bunlar nasıl oluştu? Volkanik lavlar yüzeye çıktıktan sonra yavaşça soğudu ve büzülerek bu geometrik çatlakları oluşturdu. Bunlara sütunsal ayırma yapıları diyoruz. Peki bu lavlar nereden geldi? Cevabı gezegenimizin derinliklerinde saklı. Levha üzerindeki taş plakaları hareket ettirir. Bu hareketler sonucunda okyanuslar, bu okyanuslar ise eski Batı Karadeniz Okyanusu ve İç Pontit Okyanusu'dur. yetmiş ila doksan milyon yıl önce bu iki okyanus levhası güneyde birbirine yaklaşırken daha ağır olanı diğerinin altına dalma batma hareketiyle girdi. Bu hareketle birlikte su taşıyan okyanus kabuğu mantoya çekildi ve burada sıcaklıkla birlikte magma oluştu. Bu magma çatlaklardan yüzeye doğru yükseldi ve yükseldiği yerde patlamalı andezitik volkanlar meydana geldi. Bu volkanlardan çıkan lavlar soğudu, sertleşti ve bugün Kayalıdere'de gördüğümüz lav sütunlarını oluşturdu.